altmış dakika devam ediyor. Aradan önce söylediğim gibi sevgili Emre Eldener yanımda. Kıta Lojistik Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizinle yaklaşık bir ay kadar önce yayın yapmıştık ve jeopolitik risklerle başlamıştık.
Evet.
O görünümde iyiye giden bir taraf yok. Hatta daha kötüye gittiğini söylesek kimse bizi yalanlamaz diye düşünüyorum.
Aynen.
Ama e, navlunlar tarafında e, daha iyileşen bir görünüm var. Şimdi isterseniz önce jeopolitik risklerin ürettiği e, yan etkilerle başlayalım ki en son bu e, Hizbullah cephesinde yaşanan bu çağrı cihazları ve telsizlerin e, patlaması sonrası yükselen tansiyon ve e, buradan doğan yan etkiler sizin sektör açısından nasıl hesaplanıyor ve e, yani nasıl gideceğini bekliyorsunuz?
Ee, bizim e, çok basit bir örnek vereyim. E, yani bu Hizbullah'ın e, konusu e, doğrudan bizim e, bir batarya sevkiyatımız vardı Afrika'ya yapıyor olduğumuz. Uçuş izinlerinin alınamamasına neden oldu. Çok yeni, size çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Çünkü dronlar için biz batarya sevkiyatları yapacaktık. Ee, uçuş izni verilmedi. E, çünkü ortam e, çok son derece gergin e, dendi ve biz bu malları uçuramadık. Şimdi zaten savaşın şeklinin de değiştiğini görüyoruz. Yani bambaşka bir teknolojik boyuta gidiyor iş. E, nerelere gideceğini kestirememekle beraber e, son bu pager'ların patlatılmasıyla beraber ben Süveyş probleminin e, maalesef çözümden giderek uzaklaştığını görüyorum. Yani Süveyş kanalı özellikle global konteyner taşıyıcıları tarafından kullanılamaz hale geldi. Yani bambaşka, çok daha ufak e, bir takım armatörlerin e, kontrolünde Süveyş'ten geçmeye e, çalışıyoruz. Malzemeleri Türkiye'ye uzak doğudan getirmeye çalışırken ve tabii Türk mallarını da Orta Doğu'ya deniz yoluyla taşımaya çalışırken. Çünkü alternatif şöyle bakmak lazım olaya. Yani mesela Tanzanya veya Kenya'ya ya da Dubai'ye Türkiye'den bir konteyner sevk etmek istiyorsunuz. Bunu Süveyş üzerinden gönderirseniz on sekiz yirmi günde giderken Ümit Burnu'nu, yani Afrika'nın tamamını dolaşarak Afrika'nın güneyinden gitmeye kalkarsanız elli günde gidiyorsunuz. Yani otuz günlük bir transit süre ekleniyor. Navlun artıyor. E, bunun sonucu aslında Türk ihracatçısı düzenli bir şekilde iş kaybediyor. Kime kaybediyor? E, çok büyük olasılıkla İranlı'ya, Hintli'ye, Güneydoğu Asyalı'ya veya Süveyş'le doğrudan bağlantısı olmayan bir takım başka pazarlara biz Orta Doğu pazarında maalesef kan kaybediyoruz. Çok basit olarak size yani jeopolitik <laughs> problemlerden biri olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, Rusya problemi derinleşiyor. Çözülecek bir halde değil, şu haliyle öyle gözüküyor. E, demir yolları tabii birçok, özellikle Çin'den Avrupa Birliği'ne yükleme yapan e, tüccarlar e, Rusya hattının kullanılmamasını e, öneriyorlar ambargo nedeniyle. Bu sefer geriye doğru dürüst maalesef çalıştıramadığımız bir e, orta koridor var. Çin, yani demiryolu için konuşuyorum. Çin, Kazakistan, e, Hazar Denizi üzerinden Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye. Türkiye'den de yine İstanbul üzerinden Avrupa'ya bağlanan bir demiryolu hattı var. Fakat maalesef sınırlardaki beklemeler nedeniyle o da çok randımanlı çalışamıyor. Bu sefer yine başka çözümler üretiliyor. Hiç çevreci olmayan, e, neresinden baksanız rota olarak on bin kilometreyi bulan bir karayolu sevkiyatı başladı Çin'den. Hani biz de bazı müşterilerimiz için e, bu servisi e, veriyoruz. on beş günde, on sekiz günde Çin'den malzemeyi Çin-Kazak sınırında aktararak şu anda Türkiye'ye getirmeye başladık. Yani bunun ne sürdürülebilirlikle alakası var, ne e, dünyanın gitmesini istediğimiz yönle bir alakası var. Ama mecburiyetten on bin kilometrelik bir yolu normalde demir yoluyla yapılması gereken veya konteynerle gelmesi gereken bir e, e, malı biz maalesef karayoluyla taşıyoruz çözüm olarak. Çünkü bunun alternatifi hava kargo. Hava kargonun maliyeti son derece yüksek. Özellikle son zamanlarda iyice arttı.
Bu çünkü tatil yaklaşıyor, o yüzden herhalde değil mi? Noel dönemi.
Önümüzdeki önümüzdeki üç ay bizde e, yüksek sezon olarak algılanır. Yani dünya genelinde yüksek sezondur. Çünkü Noel hediyelerinin hmm. dünya çapında sevkiyatı kargo kapasitelerini e, rezerve eder. E, kesin bir şekilde e, rezervasyonlar alınınca bu sefer geriye çok pahalı ve az miktarda olan kargo kapasitesi kalır. O nedenle aslında olabildiği kadar hızlı bir şekilde, yani yıl sonuna bırakmadan ithalatçıların uçakla getirmeyi planladığı malzemeler varsa uzak doğudan bunların programlamasını yapmalarını ben özellikle tavsiye ediyorum kendilerine.
Hava yolu tarafında fiyatları ne kadar yukarı itti bu dönem, bu yoğunluk?
Geçen yılın bu dönemine göre yaklaşık yüzde yirmi civarında bir yukarı doğru gidiş var. Yani bunda Süveyş'in de tabii ki etkisi oldu. Çünkü siz konteynerle yani altmış günde, elli altmış günde Çin'den Avrupa'ya veya Akdeniz havzasına malzemeyi getirmeye başlarsanız Avrupa'nın güneyinden e, geçerek e, tabii bu malın bir kısmını, en azından idare edecek bir kısmını uçağa çevirip e, uçakla yükleyip örneğin yirmi tonu, iki tonunu uçurayım, gerisini e, konteynerle göndereyim diyen e, bir mantık ortaya çıktı haklı olarak, çünkü üretim devam ediyor. E, bu nedenle bu Özellikle hava kargo pazarında ekstra bir e, talep yarattı. Bir de üzerine biraz önce bahsettiğimiz e-ticaret e, trafiği var ki yani inanılmaz boyutta arttı.
E, o daha da artacaktır son çeyrekte çünkü tatile kadar daha süre var.
Aynen ve her şeyi her şeyi internetten alıyoruz yani. Ben utanarak söylüyorum, ekmeği internetten aldığım oldu. Herhalde bir sekiz kere yapmışımdır bunu bu yıl yani. <laughs> Maalesef.
Evet, yani değişen dünya, değişen koşullar ve evet hayatımızda ama e, o zaman o bahsettiğiniz baskı daha da artacak. Peki ben şunu sorayım. E, son iki aydır navlunlarda aşağı gelişin sebebi ne?
Ee, bir kere Çin'de e, ihracat e, e, azalıyor. E, Çin'in ihracat miktarında bir düşüş söz konusu. Ve e, navlunları yukarıda tutmak için biliyorsunuz bir tatil var. Yani geçen hafta bir tatil vardı Çin'de. E, bu tatilde armatörler çok sayıda limanı, Çin'deki uğrak limanlarını pas geçtiler. Sırf konteyner biriksin, fiyatlar aşağı gitmesin diye. Çünkü durdurulamaz bir şekilde aşağı doğru gidiyor. Yani hem özellikle e, e, Çin'den Avrupa'ya olan e, rotada hem Afrika'nın etrafında dolaşıyorsunuz. Çok daha fazla e, bir e, deniz mili yapmak durumunda kalıyorsunuz. Hem daha uzun sürüyor aynı miktarda malı taşımak için, hem daha fazla konteyner, hem daha fazla gemi kullanmanız gerekiyor aslına bakarsanız. Maliyet artıyor. Ama bir yandan da navlunlar düşüyor. E, bu sefer e, armatörlerin iki yakasının bir araya gelmeme tehlikesi e, ortaya çıkıyor. Tam çok para kazandılar Covid'de ama böyle giderse bu paralar bitebilir. Ve tekrar bir e, armatör konteyner krizine e, önümüzdeki gelecekte e, girebiliriz diye düşünüyorum. Ha ne faydası var navlunların düşmesinin? Yani dünya genelinde enflasyonu doğrudan e, etkilediğinden ötürü her bir taşınan malın mutlaka kilogram başına bir navlun bedeli olduğu için doğrudan etkisi olacaktır.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim size, Temmuz'dan bugüne yani son iki ayda yaklaşık navlunlar yüzde otuz otuz beş civarında indi. Yani iki ayda yüzde otuz beş civarında bir düşüş var. Dünya genelinde bütün bütün rotalar için geçerli. Bu yalnızca Uzak Doğu, Avrupa veya yani işte Transpasifik gibi değil. E, ortalamada yaklaşık yüzde otuz otuz beş civarında bir düşüş var. Ve devam ediyor. Nereye gideceğini de göremiyoruz şu anda.
Yani bir müddet daha da en azından yakın gelecekte böyle süreceğini öngördüğünüzü anlıyorum.
İne, inebilir, inebilir.
İnebilir.
Aynen, aynen.
Peki.
Bu neye yarar? Aslına bakarsanız Amerikan seçimlerinde e, yani bence sonuç ne olursa olsun e, bir ciddi bir para arzı söz konusu olacak. Paranın bollaşması bekleniyor. E, navlunların düşmesi, enflasyonun aşağı gelmesi e, bence talebi e, körükleyecektir. Belki de e, toplamda taşınan mal miktarını dünya genelinde yukarıya çekecektir diye ümit ediyorum.
Ama bekleyeceğiz ve göreceğiz açıkçası.
Şimdi sizinle daha önce konuştuğumuzda küresel ticareti alt üst edebilecek böyle e, dar boğazlar üzerinden gitmiştik. İşte Süveyş onlardan biriydi.
Hı hı.
Orada bir değişiklik yok.
Ya.
Değişiklik olan bir yer var mı?
E, Panama Kanalı kötü durumdaydı.
Ha, orada şey...
E, Panama Kanalı'nda düzelme var. Yağmurların e, başlamasıyla beraber Panama Kanalı randımanlı bir şekilde kullanılmaya başladı. Ancak bu sefer de başka bir problemle karşılaştık, karşılaşacağız çok büyük olasılıkla bir Ekim itibarıyla. E, tüm Amerikan limanlarında bir genel grev e, olasılığıyla karşı karşıyayız.
Hmm.
Şu anda yaklaşık kırk beş bin liman işçisi e, iki günlük bir işi yavaşlatma eylemine gidecek. Bu da önümüzdeki hafta olacak. Eğer sonuç alınamazsa bir Ekim itibarıyla genel grev çağrısı yapıldı. Bu şu anlama geliyor. Amerika'ya eğer ihracat yapıyorsanız bir ihtimal alıcısına ulaşmayacak mal ve limanda kalacak. Ne kadar süre bilmiyorum çünkü grevin süresine bağlı. Aynı şey Kanada için de geçerli. Aynı şekilde Air Canada'da da bir grev tehlikesi var. Ve Air Canada aslına bakarsanız özellikle Türkiye ile Kanada arasında kargo hacminde önemli bir rol oynuyor. Kanada'ya yapılan ihracatlarda da bunun bir olumsuz tarafı olabilir diye düşünüyoruz. Yani Kuzey Amerika'da bir grev beklentisi var liman işçilerinde. Çok sık sık greve gidiyorlar. Yani <laughs> üç yılda bir ve ciddi greve gidiyorlar. Yani sonuç alana kadar da vazgeçmiyorlar. Bunun Ekim başında göreceğiz gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini.
Evet, orada da uzun soluklu bir grev görünümü olabilir. Peki şimdi gelelim biraz e, bizim ithalat, ihracat görünümümüzü ve onun sektöre yansımasının nasıl olduğuna, özellikle Avrupa Birliği tarafından.
Hı hı. Hı hı. Bunu biraz anlatayım size. Ee, genel olacak. Ee, bizim şimdi yoğun bir e, Avrupa'ya bir karayolu trafiğimiz var. Çok büyük bir sonuçta tır filomuz var ülke olarak. Ve e, aslına bakarsanız da bir milli servet. Çok randımanlı bir şekilde çalıştırılması gerekiyor. Çünkü çok büyük paralar harcanarak alınan e, aletler bunlar, bu tır filoları. E, şimdi şu anda ben ithalatın çok yavaşladığını görüyorum. Özellikle son e, birkaç haftada Avrupa'da Türkiye'ye taşınacak mal azaldı. Bu şu anlama geliyor. Aslında ideal durumda ithalatın ve ihracatın eşit olması hepimizin işine gelir. Çünkü götürdüğünüz kadar getirirsiniz. Tırlar fazla beklemeden e, gider gelir. Ama e, eğer bu denge değişirse, ki şu anda ihracat var, e, ihracat arttı diye var değil. İthalat düştü. Böyle olunca ihracatın fiyatını e, tır operatörleri yukarı çekiyorlar. Neden? Gittiğimde Avrupa'ya Dönüş yükü bulamazsam ve beklersem bunun maliyetini baştan tahsilatını yapayım ki kafam rahat olsun mantığı içerisinde. Bu sefer ihracat fiyatlarını bir miktar da olsa yapay olarak yukarıya doğru tır filoları çekiyor. İthalat şu anda ucuz o nedenle. Çünkü <laughs> gerçekten ithalat yükü azaldı. Giden araç sayısına göre daha az yük var. Bu nedenle ithalatçıların şu anda bana göre e, tam mal getirme zamanları Avrupa'dan, özellikle karayolunda çalışıyorlarsa. E, bu denge tekrar yerini bulur mu? Bulabilir. E, özellikle yüksek sezonla beraber e, özellikle akreditiflerin süreleri yıl sonunda dolacağından ötürü yatırım malları veya da teşvikli malzemelerin yıl sonuna doğru daha yoğun bir şekilde Avrupa Birliği'nden getirileceğini varsayıyorum. Bu ithalattaki daralmanın ümit ediyorum e, yani geçicidir. E, onu da tam <laughs> söyleyemiyorum ama son birkaç haftada ciddi bir ithalatta daralma var Türkiye'ye.
Sanırım özellikle o ara malı, sanayi malı tarafındaki o daralma, yani verilerden gördüğümüz öyle, bizim tüketim tarafında değil de e, ama sanırım sizi de asıl etkileyen bu taraf oluyor.
Evet, evet. Ee, şöyle söyleyeyim, aslına bakarsanız e, ihracatın yapılabilmesi için e, aramalı lazım işte. Konfeksiyoncuya kumaş lazım, düğme lazım. İşte bir, bir takım yerlerden gelen takım malzemeler e, lazım ki ihracat yapılabilsin. E, Türkiye'nin de aslına bakarsanız ithalatının büyük kısmını e, ihraç, ihracat amaçlı e, getirilen ara malları oluşturuyor. E, burada Çin'den Türkiye'ye navlunlar, ya dünyanın her yerinde olduğu gibi Çin'den Türkiye'ye navlunlar düşüyor. Ciddi şekilde düşüyor. Demek ki bir aramalı ithalatında orada da bir problem var. Şimdi bunu Avrupa Birliği'nde de ithalat düşüyor. Orada da görüyoruz. Bu bizim ihracatçımızı mı vuracak önümüzdeki iki ayda? Çünkü aramalı ithalatı azaldıysa acaba ihracat siparişi mi yok? Yani bunu ben teşhis edebilecek veya buna cevap verebilecek noktada değilim. Bunu bence ihracatçılar meclisinden, yani timden birilerine sormakta çok büyük fayda var. Ama böyle bir potansiyel tehlike de olabilir şu anda. Aslına bakarsanız.
Peki biz sizin bildiğiniz yerden sektör üzerinden <laughs> devam edelim. Şimdi bu görünümde bu yıl sonu için geçen seneye kıyasla sektörde görünüm nasıl olacak?
Hı hı.
Artıda mı, ekside mi, yatay mı?
Hı hı.
Bir de iki bin yirmi beş için nasıl bir hesap yapıyorsunuz?
Peki, e, şöyle söyleyeyim. E, uluslararası taşımacılık hizmeti veren e, şirketlerin e, genel olarak e, gelirleri döviz cinsinden. Çünkü uluslararası taşımacılık faturalarımızı biz döviz cinsinden kesiyoruz. Baktığımızda dolar veya eurodaki e, yıllık devalüasyon yüzde yirmi beş otuz civarında. Enflasyon yüzde altmış beş civarında resmi olarak diyelim. Burada aşağı yukarı yüzde otuzluk bir makas oluşuyor.
Aleyhimize. Çünkü bizim e, taşımacılık sektörü olarak e, giderlerimizin çok büyük bir kısmını, yani yüzde yetmiş ila seksen gibi bir kısmını personel giderleri oluşturuyor. Biz tabii ki e, ekiplerimizi enflasyona karşı e, zor durumda bırakmamak için biz enflasyon ayarlamaları veya hatta biraz onun üzerinde de yapmaya çalışarak yolumuza devam ediyoruz. Ama gelirlerimiz düştü döviz T L cinsinden. Bu bir problem. Bunun eğer ki dövizde bir hareketlenme olmayacaksa e, sektörde e, bir takım verimlilik arayışlarına girmemize neden olacağını düşünüyorum. Bunlar e, personeli daha verimli çalıştırmak, daha fazla iş yapmak, e, daha verimli olan personelle yola devam etmek, olmayanla etmemek gibi, sektör genelinde konuşuyorum. Farklı farklı sonuçları olabilir. E, ben iki bin yirmi beşin de çok kolay bir yıl e, olduğunu e, düşünmüyorum. Hatta dün e, sektörde onu, yani kendi içimizde de yönetim kurulunda da onu konuşuyorduk. iki bin yirmi beş er meydanı olacak diye düşünüyoruz. İnşallah o kadar zor geçmez.
Peki Emre Bey, çok çok teşekkür ediyorum.